Sen şimdi mesela bu duygular içerisinde sen diyorsun ki bir sosyal medya detoksu yapıyorum ki bu e, eminim ki şimdi herkes için zor. Bu arada itiraf edeyim, yani ben de sürekli Instagram'a bakıyorum. E, ama tabii sen gerçekten orada çok büyük bir işte kitlen var, çok büyük bir takipçi kitlen var. Bir şekilde onlara oradan hitap ediyorsun.
Beslemek istiyorum böyle hani.
Evet ve hani her yaptığını ettiğini paylaşıyorsun. Bunlar da merak ediliyor ama bir anda paylaşmadın. Sen işte kendin detoks yaptığını düşünüyorsun ama bir anda bir haberlerin içinde oldun. Ne, ne düşündün?
Evet, evet. Yani şöyleydi açıkçası, tahmin ediyordum çünkü benim kendi yakın arkadaşlarım dahil, hani neredesin Şeyma, ne oldu, her şey yolunda mı? Bütün yabancı arkadaşlarım, Türk'ten burada hani arkadaşlarım, ne oldu Şeyma, iyi misin kızım falan böyle hani büyük arkadaşlarımın anneleri falan yazdı. Yani düşündüm, wow, hani gerçekten bir alışkanlık haline getirtmişim. Hani kendi arkadaşlarımın anneleri dahil hani başıma bir şey geldiğini ya da çıkan haberlerin doğru olduğunu düşünüyorlar gerçekten de. Hani bu böyle bir şey. Sonra dedim ki hani işte, e, böyle çok istemedim açıkçası. Onu söyleyeyim sana. İlk, ilk böyle dönerken hani döndüm İstanbul'a. Hala paylaşmak istemedim. Açıklamak istemedim aslında. Sonra bende böyle bir şey vardır. Ben böyle gaza gelirim bazen, böyle tak diye böyle bir şey olur bana ve aa, bu görürsünüz diye böyle hani bir şeyim vardır bende. Hı hı. Herkeste vardır. Bende o biraz fazla var olabilir yaşadığım şeylerle alakalı. Neyse. Ee, bir anda böyle işte Instagram'a sonra neyse dedim artık cevabı vermek zorundayım. Hani o dediğiniz şeyler olmadı ama hani benim tabii buna cevap veriş tarzım tamamen Şeyma stili bir <laughs> cevap tarzı oldu. Dans ederek böyle hani evet popo ameliyatı oldum size göre, hani öyle diyorsunuz tabii size cevabım bu diye oldum.